Bir şehir düşünün. Güven, huzur ve sosyal yaşamın merkezi olan bir şehir. Günün her saatini dolu dolu yaşayan insanların nefes aldığı bir şehir. Gece karanlığında ışıl ışıl parlayan bir şehir. Her gün değişen, dönüşen, gelişen bir şehir. Elazığ. Çağdaş görüntüsüyle birçok büyük şehri geride bırakan bütün bir şehir. Elazığ. Elazığ'ın 4 sene gibi kısa bir sürede çağdaş bir görünüm kazanmasındaki en büyük etken, yenilikçi bir belediye başkanına sahip olması. Kendini güzel insanların yaşadığı şehre, Elazığ'a adamış bir belediye başkanına sahip olması.
Ben 1961 yılında Elazığ'ın Palu ilçesinin bahçelerinde dünyaya geldim. İlkokula 5 yaşında başladım, erken başladım. Dolayısıyla İmam Hatip'i bitirdiğimde 17 yaşındaydım. Aynı yıl üniversiteye girdim ve üniversiteyi okurken aynı zamanda imamlık yapıyordum. Diyanet İşleri'nde görevliydim. Üniversiteyi bitirdikten sonra Elazığ Yem Sanayi Türk Anonim Şirketi'nde mühendis olarak başladım. Bu süreçte tekvando çalışıyorum, tekvando antrenörüyüm. Aynı zamanda spor okulumuz var ve spor okulunda öğrencileri yetiştiriyoruz. Bir taraftan da dönemin Milli Gençlik Vakfı, Milli Türk Talebe Birliği ve Akıncılarında görev yaptım. Milli Selamet Partisi'nin gençlik kollarında görev yaptım. Sivil toplum kuruluşlarının çok aktif çalışanı, aktif üyesi, dinamik bir çalışanıydım.
Spor, sanat, ticaret, siyaset. Her alanda başarılarına bir yenisini ekleyen çok yönlü bir insan. Elazığ Belediye Başkanı Sayın Mücahit Yanılmaz. Şu an üstlendiği vazife ise şimdiye kadarkilerin en müstesna olanı. Hizmet. Binlerce yıllık geçmişe sahip kadim topraklar üzerinde yaşayan Elazığlılara hizmet.
Elazığ'da en fakir, en yetim, en yoksul insan kaliteli ve kolay yaşasın. 1 milyon nüfuslu köy kent olmaktansa 500 bin nüfuslu metropol kalitesinde yaşamın olduğu bir şehir yapalım dedik ve çalışmalarımıza böyle başladık. Önce çevreyi korumalıyız, kollamalıyız ve sahip çıkmalıyız. İşte çöpten enerji tesisinin imalatı da böyle başladı. Yatırım hazırlıkları da böyle başladı.
Önce çevre diyor Elazığ Belediyesi. Çevre sorunlarının çözülmesiyle başlıyor Elazığ'ın çehresinin değişmesi. Daha güzel, daha yaşanılası bir şehre dönüşmesi. Sadece insanlar için değil, Yaradan'ın yaratmış olduğu tüm canlar için daha yaşanılası bir Elazığ inşa ediyor Sayın Başkan liderliğindeki Elazığ'ın evlatları. Elazığ Belediyesi'nin tüm çalışanları.
Sokak hayvanlarıyla ilgili çalışmanın olması gerekir diye düşündük ve hayvan hastanesini bu şekilde kurduk. Şu anda 30 dönüm arazide 5000 metrekare kapalı alanda kedilerin, köpeklerin ve diğer ihtiyaç oldukça diğer hayvanların dinlendiği, polikliniği olan, ameliyathanesi olan, yoğun bakımı olan, röntgen cihazı olan, ultrason cihazı olan ve günün 24 saati hizmet veren bir yer haline geldi. Ki orada biz ayrıca otelcilik hizmeti de veriyoruz. Evinde kedi veya köpek besleyip de tatile gidenler kedi köpeği bize getiriyorlar. Biz 10 gün 15 gün boyunca orada 5 yıldızlı otel kalitesinde onları misafir ediyoruz. Döndüklerinde tekrar sahiplerine veriyoruz.
Şehri şehir yapan başka bir unsur da ulaşım ve altyapı çalışmalarıdır diyor Elazığ Belediyesi.
2014 yılında Elazığ'da 3 şeritli yol göremezdiniz. Biz öncelikle yeni yaptığımız bütün yolları 3 şerit gidiş, 3 şerit geliş olacak şekilde 6 şerit haline getirdik. Genişlettik ve büyüttük. 4 yıllık süre içinde 35 kilometre yeni yol yaptık. Sıfırdan yol yaptık. Eski yolları da genişlettik. 3 şerit haline getirdik. Elazığ'da ulaşımı kolaylaştırdık. Ulaşımla ilgili alt geçitlerle, üst geçitlerle şehrin ulaşımını kolaylaştırdık. Ve en önemlisi bizim ulaşım master planını yaptık. Ulaşım master planı olduktan sonra büyük resim ortaya çıktı ve o büyük resmin parçalarını biz tek tek yerine koymaya başladık. Bir yere alt geçit yapıyorsak bilelim ki o ulaşım master planda o alt geçidin oraya yapılmasına karar verilmiştir. Biz onun için yapıyoruz. Devamları geliyor, arkası geliyor. Kavşak düzenlemeleri, yol düzenlemeleri, park düzenlemelerini buna göre yaptık.
Yollar yapıyor, köprüler kuruyor. Elazığ'ın yolları alt geçitlerle yer altından geçiyor, üst geçitlerle adeta gök semaya yükseliyor. Sayın Mücahit Yanılmaz'ın 2014 yılında Elazığ Belediye Başkanı olmasıyla birlikte Elazığ şehri baştan aşağı kabuk değiştirdi ve değiştirmeye devam ediyor.
Yaşanabilir alanlar oluşturmamız gerekiyordu. İnsanların evinden çıktığında veya iş yerinden çıktığında gidip bir yürüyüş yapayım, bir çay içeyim, bir kahve içeyim, dinleneyim, temiz hava alayım dediği yeşil alanların oluşması gerekiyordu. İşte şu anda içinde bulunduğumuz Kültür Parkı biz 25 Mayıs 2015 tarihinde hizmete sunduk ki burası 180 bin metrekare büyüklüğünde spor komplekslerinin olduğu, yürüyüş yollarının olduğu, bisiklet yollarının olduğu, camisiyle, kafeleriyle, Türk mutfağıyla, dünya mutfağıyla ve engelli kardeşlerimiz için Down Cafe ile birlikte tam örnek bir proje olarak yaptık, bitirdik ve hayata geçirdik.
Kültür Park'ın hizmete açılmasından hemen sonra toplam 160 bin metrekare alana sahip Elazığ Belediyesi Şehit Polis Fethi Sekin Mesire Alanı, Sayın Başkan Mücahit Yanılmaz ve belediye çalışanlarının gayretiyle 12 ay gibi kısa bir sürede hizmete açıldı. Öncesinde atıl bir alan olan, kimsenin uğramak istemediği bir yer olan mesire alanı, şu an Elazığ'ın gidip 24 saat dinlenebileceği şehrin en gözde mekanlarından biri. 1 milyon 524 bin metrekare. Evet, 1 milyon 524 bin metrekarelik çok büyük bir alan üzerine inşa edilen Cip Mesire Alanı, Türkiye'deki en büyük, en önemli yaşam merkezlerinden biri. Yeşiliyle, mavisiyle, toprağının kahverengideki samimiyetiyle Elazığ ve çevre illerde yaşayan insanlar için çok yönlü bir yaşam kompleksi Cip Mesire Alanı.
Biz 4,5 yıllık süre içinde 2 milyon 900 bin metrekare yaşanabilir yeşil alan oluşturduk. Ve yine 4,5 yıllık süre içinde 154 yeni park yaptık. Bütün mahallelere yeni parklarla mahalleleri bu defa yaşanabilir hale getirdik. Yaptığımız parkların 5000 metrekareden başlayıp 30 bin, 40 bin metrekareye kadar büyük parklar, büyük alanlar oluşturduk.
Sağlıklı nesiller yetişsin istiyor Elazığ Belediyesi. Geleceğin Elazığ'ında ve Türkiye'sinde etkili olacak sağlıklı nesiller. Bu düsturla çocukların yeteneklerini keşfedebileceği spor kompleksleri, semt sahaları inşa ediyor.
2014 yılına kadar Elazığ'da yapılan toplam semt sahası 17 idi. 2014 yılıyla 2018 yılı arasında yaptığımız semt sahaları sayısı 54'tür.
Hoş Geldin Bebek kampanyası doğrultusunda gözlerini güzel Elazığ'a açan bebeklerin temel ihtiyaçları Elazığ Belediyesi tarafından karşılanıyor.
Sosyal belediyecilik mantığı içinde doğan her çocuğa da hoş geldin bebek paketini gönderiyoruz. Kız çocuklarına ayrı bir paket, erkek çocuklarına ayrı bir paket gönderiyoruz.
Sayın Mücahit Yanılmaz liderliğinde sosyal belediyecilik kavramına yeni anlamlar kazandırıyor Elazığ Belediyesi. Çağın gereksinimleri doğrultusunda annelerin donanımlarını artırmayı amaçlayan özel bir proje Anne Üniversitesi.
Türkiye'nin 5. Anne Üniversitesi'ni sizlerin hizmetine sunarak sosyal belediyecilik anlayışını hayata geçiren Elazığ Belediyesi'ni yürekten tebrik ediyorum.
Elazığ Belediyesi her daim yeniliklere, ilklere imza atıyor. Sayın Başkan Mücahit Yanılmaz ve Elazığ Belediyesi'nin gayretli çalışmalarıyla toplu taşımada deyim yerindeyse bir devrim yaşanıyor. Elbüs yollarda sloganıyla marka şehir Elazığ için elektrik bataryalı otobüs Elbüsler şehir içi ulaşımda hizmet veriyor. Yerli ve milli imkanlarla yapılan, çevreye duyarlı, engelsiz, konforlu 52 yeni otobüs daha hizmet vermeye başlıyor. Modern taksi durakları inşa ediyor Elazığ Belediyesi. Bütün taksi duraklarını yeniliyor. Elazığ Belediyesi imkansız denilen projelere imza attı. Şehir içi ve şehirler arası trafikte ulaşımın daha kolay olması için Kuzey İmar Yolu projesi kapsamında 30 metre genişliğinde, 5 kilometre uzunluğunda 8 şeritli Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bulvarı'nı inşa etti. 38,5 kilometrelik Şorşor Deresi Kolektör Kanal ve Rekreasyon Projesi'yle şehrin 40 yıldır çözülemeyen problemini ortadan kaldırdı.
ADEM, Aile Danışma ve Eğitim Merkezi. Toplumun gelişimini birinci dereceden etkileyen en önemli unsurdur aile. Elazığ Belediyesi, ADEM bünyesindeki eğitimler ve danışmanlıklarla Türk aile yapısının korunmasını ve gelecek nesillere doğru şekilde anlatılması için çalışmalar yapıyor. Elazığlı hanımlar, Elazığ'ın kültürel motiflerini ilmek ilmek dokudukları ürünleri, Elazığ Belediyesi tarafından tahsis edilmiş olan ücretsiz standlarda satıyor. Hem Elazığ hem de el emeği, göz nuru üretim yapan Elazığlı kadınlar kazanıyor. Kadınların, genç kızların ve çocukların sosyo-kültürel gelişimlerini desteklemek, ilgi alanları doğrultusunda eğitimlerini sağlamak, beceri kazandırmak ve onları geleceğe hazırlamak için hizmet veriyor Kadın Yaşam Merkezi. Hemşehrilerimizin huzur ve mutluluğunu sağlamak asli görevimizdir diyor Sayın Başkan Mücahit Yanılmaz. Bu düsturla Hayır Çarşısı faaliyete başlıyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlar, Hayır Çarşısı'ndaki giyimden gıdaya kadar birçok imkandan ücretsiz yararlanıyor. Down sendromlu bireylere özel olarak dizayn edilmiş olan Down Cafe'de Down sendromlu bireyler hem çalışıyor hem de uzun uzun sohbetler ederek eğitici ve eğlenceli zamanlar geçiriyor. Şehrin birçok noktasında hizmet veren engelli araç şarj üniteleriyle tüm engelleri aşıyor Elazığ Belediyesi. Vatandaşa 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda her sabah sıcak çorba ikram ediyor Elazığ Belediyesi. Yaz aylarındaysa buz gibi soğuk şerbet. Meydandaki büfede ücretsiz çay ikramı yapılıyor. İsraf haramdır diyor ve şehrin birçok noktasındaki bayat ekmek toplamak için yerleştirilen sarı kutularla israf haramdır sözünün altını çiziyor. 11 ayın sultanı Ramazan ayı boyunca çevre düzenlemesi tamamlanmış olan Ahmet Aytar Meydanı'nda birbirinden güzel etkinliklere imza atıyor Elazığ Belediye Başkanı Sayın Mücahit Yanılmaz. Yemeğini, ekmeğini, duasını paylaşıyor.
Yılın farklı dönemlerinde yapılan ve gelenekselleşen şehrin aziz şahsiyetleri, Harput konuşmaları, sempozyumlar, kürsübaşı programları ve Harput Senfoni Orkestrası konserleri gibi kültür sanat faaliyetlerine imza atıyor Elazığ Belediyesi. 85 yazar ve 75 bin okurun katıldığı ulusal platformda adından söz ettiren kitap fuarları düzenliyor.
Biz çalışmalarımıza başlarken şunu yine kendimize bir hedef ettik. Bizim önümüzde zor diye bir şey yoktur. İmkansız diye hiçbir şey yoktur. Ve hizmetleri yaparken mazeret ortaya koymayacağız. Sonuç odaklı çalışacağız, hizmeti yapacağız, sonucu ortaya koyacağız.
Şehir içi trafiği rahatlatmak ve esnafın daha modern ve ferah bir ortamda ekmek parasını kazanmasını sağlamak adına Otogalericiler sitesi Güney Çevre Yolu üzerinde inşa edilen komplekse taşındı. Daha yaşanılası, daha ferah, daha temiz bir Elazığ için Elazığ Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personeli durmaksızın çalışıyor. Kaldırımlar süpürülüyor, duraklar yıkanıyor, yollar temizleniyor, çöpler her gün tam zamanında alınıyor. Camiler, cemevleri ve türbeler sistemli şekilde temizleniyor, gül suyuyla yıkanıyor. Mis kokulu, pırıl pırıl bir Elazığ için gece gündüz durmaksızın çalışılıyor. Olası bir yangına intikal, müdahale ve yangını söndürme süresinde dünya rekoru kırıyor Elazığ Belediyesi İtfaiye Departmanı. Filosundaki araç sayısı ve zenginliğiyle olası yangınların doğuracağı olumsuz sonuçların önüne geçiyor. Her zaman hızlı, her zaman kararlı, her zaman bir adım önde.
Bugüne kadar hemen hemen planlayıp, iş bitiş tarihini belirleyip de bitirmediğimiz hiçbir iş olmadı. Bundaki anlayış tarzımız da şu. Biz birlikte çalışma kültürünü ortaya koyuyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla, esnaflarımızla, odalarımızla, ilgililerle, muhataplarla birlikte çalışıyoruz. Ve Elazığ'ı hiçbir zaman belediye başkanının odasının dört duvarından yönetmeyeceğiz dedik. Belediyeyi biz muhataplarla birlikte yöneteceğiz. Onlarla istişare edeceğiz. Onların da konu hakkındaki teklif ve önerilerini alacağız. Öyle sonuçlandıracağız. Eğer Fırıncılarla ilgili bir karar alacaksak fırıncılarla istişare ediyoruz. Bakkallarla ilgili bir karar alacaksak onlarla istişare ediyoruz. Herhangi bir yere kaldırım yapacaksak o yerde bulunan esnafla, hemşerilerimizle bir araya geliyoruz, istişare ediyoruz. Yerine göre kaldırımın genişliğini dahi birlikte belirtiyoruz. Belirliyoruz ve işlerimizi yürütüyoruz. Bu açıdan da biz 4,5 yıllık süre içinde tarihi işler yaptık. Devrim niteliğinde işler yaptık. Bunları birlikte yaptığımızdan dolayı da çok başarılı sonuçlar aldık elhamdülillah.
4 yıl gibi kısa bir sürede değişen, dönüşen, gelişen Elazığ, 2023 hedefleri doğrultusunda sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da marka şehir olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Harput bizim tarihi 4000 yıllık kadim bir şehrimiz. Musikinin, şiirin, edebiyatın, kültürün ve sanatın hakim olduğu bir şehir. Biz hizmeti yaparken Harput'u bir üs olarak aldık ve Harput'u bir açık hava müzesi haline getirmenin çalışmaları içindeyiz. Harput'ta bu açıdan restorasyon çalışmalarını yürütüyoruz. Önümüzdeki dönem bunu daha çok yapacağız ve bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Tarihine, sanatına, kültürüne önem veriyor, sahip çıkıyor Elazığ Belediyesi. Kadim topraklar üzerinde yer alan Harput'un, Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi olması için çalışıyor. Gelişen, değişen, dönüşen, nüfusu artan Elazığ'ın önümüzdeki 100 yıl boyunca bir daha sorun yaşamaması için tüm altyapı hizmetleri 2023 yılında tamamlanmış olacak.
Elazığ'ı daha yaşanabilir bir şehir haline getirme noktasına yapmış olduğumuz çalışmalarla 2014 yılında 49. sıradayken 2018 yılında 19. sıraya yükselttik. 30 ili geride bıraktık. Şimdi hedefimiz 2023 yılında Elazığ'ı yaşanabilir şehirler arasında ilk 10 il arasına sokabilmektir.
Sayın Başkan Mücahit Yanılmaz ve Elazığ Belediyesi, dokunulmayan sorunlara dokunarak güzel yarınların Elazığ'ını inşa etmeye devam ediyor.
Değerli kardeşlerim, hep birlikte bir olarak, güçlü olarak Elazığ'ı bütün ilçeleriyle, bütün beldeleriyle, bütün mahalleleriyle birlikte kalkındırmaya, ileri götürmeye, büyütmeye, zenginleştirmeye geliyoruz elhamdülillah.
Gakkoşlar, gakkoşlar, gakkoşlar yanılmaz.